Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bugün Five Nights at Freddy's V R Help Wanted oynuyoruz. Bugün sizinle birlikte Five Nights at Freddy's bire devam edelim. Hadi bunu seçelim. Hadi basmak üzereyim. Ah, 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 ah. Bonbon, yüzümden çık. Ah, ay, ay, ah.
Hayır, benim seçtiğim şeyi oynayacağız. Ve ben de Night Terrors'daki Funtime Freddy bölümünü oynamak istiyorum. Hadi onu oynayalım. Ha, bir de Price Counter'da da size kendi oyuncağımı göstereyim. Bakın. Nerede bu? Bakın. Gerçek bonbon. Ben de onun gibi bir bonbonum. Hi hi.
Of, bonbon ya. Oyuncağı yedim ya. Şeker yiyeyim bir de. Hadi. Funtime Freddy oynayacağım. Heyecanlı. Telefon. Hı hı. Tamam, normal Five Nights at Freddy's dört gibi. Peki bunda ne yapmalıyım?
Şapşik. Şu an ben ve Bonnet Funtime Freddy'ye yardım ediyoruz. Sen de bizi engellemelisin. Mesela bunu.
Ya çekil, anladım ya. Oraya nasıl? Nerede? Orada. Funtime Freddy. Bon bon. Sen misin bu? Funtime Freddy'yi siz de görüyor musunuz? Funtime Freddy. Aha. Aha. Bonnet merhaba. Seni ben çok seviyorum. Çok tatlı bir animatroniksin. Funtime Freddy'nin duyana kadar böyle bakalım. Aha, Funtime Freddy. Bon Bon orada. Aa, Bonnet merhaba.
Funtime Freddy, neden beni öldürüyorsun?
Adamsın Funtime Freddy. Benim en iyi arkadaşımsın.
Çekil bonbon ya. Beni korkutuyorsun. Merhaba Bonnet. Şimdi ben kapıları nasıl kapatacağım? Bonbon ya, beni ne korkutuyorsun? Şimdi ben kapıları nasıl kapatacağım? Funtime Freddy'nin gitmesi için ne yapmalıyım ben? Kapıyı nasıl kapatacağım peki? Funtime Freddy. Evet. Küçük yaramaz. Hayır. Five Nights at Freddy's'de Funtime Freddy sakın oynamayacağım. Mm-mm. Bu bence daha mantıklı. Hadi Freddy oynayalım.
Hmm, Funtime Freddy daha güzel.
Yeter ya. Sinir oldum sana bonbon. İlk olarak şapkasını çıkartmalıyız. Saat şimdi. Hangisini tak? Ayakkabıyı kaldıracağız. Çok basitmiş ya. Yaşasın. Geçtik. Neymiş bonbon? Çok kolaymış bunu geçmek.
Hmm.
Çok sinir oldum. <gasps> Telefon. Vay. Çok mantıklı bir şey. Şimdi de FNAF iki oynayalım. Bonnie gittin mi? Gitti.
Teşekkürler Phone Guy. Şimdilik hedef hayatta kalmak. Balon boyun sesini duydum sanki. Bana mı öyle geldi yoksa gerçekten duymuş olabilir miyim? Gerçekten duymuş olabilirsem yorumlara yazın. Allah Allah. Sesler duyuyor. Koridordan birisi yürüyor. Gördüm ben. Kim? Allah Allah. Kimse gözükmüyor orada. Ama koridorda birisi yürüyordu. Umarım müzik kutusu bitmeyecek. Bu kadar hızlı. Tamam. Neredeyse geçtik.
Geçebiliriz. Bu arada ben de geldim.
Hadi. Biliyorum. Bu geceyi geçersek çok şanslıyız demek.
Umarım action figür çeker.
Bir önceki bölümde saat beş. Foxy, sana çok fazla ışık tutacağım. Taktik bu, ben biliyorum.
Elektriğin azaldı.
Gidecek mi? Gitti. Bakın ben... Evet! Kazandık çak.
Umarım şimdi ölmezsin bu diğer o anda.
Evet. Bir kere öyle bir şey olmuştu bir önceki bölümde.
Hadi.
Umarım çok güzel bir hediye çıkacak.
Umarım aynı değil.
Aa, yeni bir şey çıktı.
Mixed Moods.
Hmm, güzel bir şey.
Moods.
Beğendim.
Şimdi Freddy yapalım.
Ben Freddy yaptım bile. Çok kolaymış.
Ne çıktı?
Evet. <gasps> Bonbon! Sen nasıl geldin buraya? Bonbon! Sen çok kötü birisisin. Daha demin bana Funtime Freddy'yi oynattırdın ve kaybettim. Umarım senin süper özelliğin yoktur. Çünkü benim senin süper özelliklerinden sen çok korkuyorum ben.
Seni yok edeceğim. Funtime Freddy.
Lütfen! Press Counter'a kaçacağım. Funtime Freddy'nin oyuncağını getirdim senin için bak.
Evet.
<laughs>
Funtime Freddy öyle yapılmaz. Çok günahtır ve yazıktır.
Artık ben kontrol edeceğim. Haydi herkes buraya gelsin. FNAF'ın yeni kontrolcüsü benim.
Hı, hı. Ah! Şimdi Foxy yapacağız.
Hayır, şimdi değil. Çünkü şimdi herkes jumpscare yiyeceğiz.
Hı, ah, ah.
Ah, ah, arkadaşlar zar zor kurtulduk.
Şimdi Foxy yapalım.
Yapamayız artık.
Foxy.
Çünkü bir bölümde bu kadar çok şey olmaz.
Hayır lütfen.
Hayır. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik görüşürüz. <gasps>